Zaten burayı herhalde onlar bir tatil kampı olarak görüyorlar.
İyi olur. <laughs> İyi olur gittikleri.
Azap etmez hüdası, her kulunun çektiği kendi cezası. Allah zalim değil, kimseye zulmetmez.
Türkiye'de yoğun olarak yaşadıkları yerlerden bir tanesi de Kahramanmaraş. Suriyeli vatandaşlar Kurban Bayramı'ndan dolayı memleketlerine dönüşü sosyal medyada büyük bir tepkiye yol açtı. Biz de bugün Kahramanmaraşlı vatandaşlara bu konu hakkında ne düşündüklerini soracağız. Bakalım alacağımız cevaplar ne yönde olacak?
Gitsinler ya, bayramda gidiyorlar zaten. Bir de memleketine gitsin. Bizim memlekette ne işleri var? Dükkanlar açtılar. Her şeyleri var. Gitsinler, istemiyoruz.
Bayram geldiklerinde çantalarını alıp gidiyorlar. Geri bayramdan sonra geri tekrar dönüyor. Eğer savaş varsa nasıl gidebiliyorlar? Buraya geliyorlar, sanayide olsun, başka yerlerde olsun. Normal Türk vatandaşlarının daha ucuza çalışıyorlar. Ondan sonra kendi vatandaşımız iş bulamıyor.
Valla ben de ilk kez geldim. Bilmiyorum. Biz de bu mutluluğu göreceğiz, tadacağız. İnşallah iyi olur. Tabii ki herkes ülkesine gelip bayramını kutlasa, kendi büyüklerin yanına gitse, el öpmeye gitse tabii ki daha iyi olur.
Akrabalarını ziyarete gittiler. Bundan doğal bir şey yok. Yıl sonuna kadar da durabilirler orada. Kimseye azap etmez hüdası, her kulunun çektiği kendi cezası. Allah zalim değil, kimseye zulmetmez. Diyeceklerim bu kadar.
Gitsinler, yani kendi memleketlerine gitsinler, geri gelmesinler.
Ne kadar güzel. Herkes kendi memleketinde bayramını geçirmeli. Hatta yaşamını hep kendi memleketinde idame ettirmeli bence.
Vatandaşlık verildi. Ben ona karşı ama gelmelerine karşı değiliz. Bak gidiyorlar. Madem ki o zaman savaş vardı, savaştan niye kaçtınız geldiniz? Gitmesini tavsiye ederim yani.
Ne zaman öncesinden geldiğini kendileri biliyor. Vatanın için değil de hani dini için gidiyorlarsa bunlarda bir sıkıntı var. Hani din her yerde din. Yani burada da dinini kutlayabilirsin, orada da kutlayabilirsin. Yani hatta bizim köye gidelim, orada da kutlayabilirsin.
Çok güzel. Yani gitmelerini istiyorum.
İyi olur. <laughs> İyi olur gittikleri.
10 yıldır buradayız. Sanırım 2011'di. 10 yıl kadar oldu. Şu an hiç savaş da yok. Yani daha önceden tamam anlıyorum, cephe çoktu. Kimle savaşacaklarını bilmiyorlar. Ama artık gitmelerini istiyorum.
Da büyük bir tepki var.
Çok iyi yapıyorlar. Bence köklü dönmeleri lazım da işte gitmiyorlar. Bence gitsinler ve köklü bir daha hiç gelmesinler.
Ay, iyi olur. Keşke geri gelmesinler. Zaten burayı herhalde onlar bir tatil kampı olarak görüyorlar. Bayramlarda tekrar gidiyorlar oraya. Yani demek ki bayramlarda rahat olduğu için ora veya burayı artık iş sahası olarak mı düşünüyorlar da geliyorlar sürekli orada bir şey altında kalıyorlar herhalde tahminim ben. Baskı altında kalıyorlar.